Kıymetli izleyiciler, ülkemizin ve Konya'mızın en önemli çilek üretim merkezlerinden biri olan Hüyük'teyiz. Mutlu Mahallesi yakınlarında bir işletmecinin çilek tarlasına konuk olduk. Şimdi onu tanıyacağız ve çilek üretimiyle ilgili bazı bilgiler alacağız.
Ee, ben Hüseyin İtay, bin dokuz yüz seksen Almanya doğumluyum. Ee, buralıyım aslen. Ee, eğitim hayatımı büyük şehirlerde yaşadım. İstanbul, Ankara, İzmir hepsini. Ee, döndük dolaştık memleketimize böyle bir yatırım yapıp e, iki bin on yedi yılından beri buradayız. Yani İstanbul'dan e, ata topraklarımıza dönüş yaptık.
Evet. Bir nevi aslında köye dönüş oldu.
Evet.
Hüyük'ün çileğinin özelliği ne? Yani biz niye Hüyük'ün çileğini alalım?
Ee, şimdi bir kere coğrafi işaret bölgesi aldık. Yani e, çileğimizin e, tadı o kadar güzel ki çok e, şekerli bir tat.
Evet.
Yani çileği yerken diğer bölgelerdeki bazı çilekler gibi pudra şekerine batırmanıza gerek yok. Kendisi zaten şekerli. Ee, yani Brix değeri dediğimiz bir değer var. O çok iyi burada.
Hı hı.
Bunun sebebi de gece ile gündüz farkının on beş derece olması burada.
Evet.
Yani akşam serinliğinde, yani yanlış bilinen bir şey var. Sıcakta şekerlenir zannederler. Çileğin şekerlenmesi için soğuğa ihtiyacı vardır. Burada akşamları geceleri o soğuğu aldığı için bizim çileğimiz, e, çok kaliteli, şekerli ve çok güzel tatlı olur.
Evet. Burada tatlı bir rüzgar esiyor.
Evet. <laughs>
Yani Beyşehir Gölü'nün Sultan Dağları'na doğru bu arazisi, buranın demek ki bir özelliği.
Evet.
Bunun çilek üzerinde bir etkisi.
Tabii ki. Çok büyük etkisi var. Ee, yoksa sera etkisi olur. Ee, Akdeniz bölgesine döner. Rüzgar çilekte olmazsa olmazdır. Yani üstündeki zararlı haşerelerden mantar hastalıklarına kadar bunların önlenmesinde rüzgar çok büyük etkendir. Ve burada çok güzel bir avantajımız var o yönden.
Evet, çok güzel.
Burası on iki dönüm, ee, ama bizim burada bir dönüm iki bin metrekaredir. yirmi dört bin metrekare üzerindeyiz şu an. Ee, çilek iki sezondur. İlk verimi aldık. İki sezonun şu an ikinci verimdeyiz. İkinci verim e, düzenli gübreleyerek, sulayarak Kasım ayına kadar devam eder. Hava şartlarına bağlı olarak tabii.
Devam ediyor.
Ee, ilk verim genelde ülke içine gider. Ee, şu an ihracatlar başladı. Almanya, Rusya, Kazakistan, Dubai.
Nereye? Evet, çok.
Buralara da tabii tabii.
Dubai'ye kadar gidiyor. Coğrafi işaret tescili belgesi almış Hüyük çileği.
Tabii tabii tabii.
Avrupa Birliği'ne de müracaat edilmiş ve ülkemizde coğrafi işaret alan on önemli üründen biri de Hüyük çileği olacak inşallah.
Tabii tabii ki. Hı hı. Tabii tabii.
Şimdi ülkemizde e, büyük şehirlerde yaşadınız.
Evet.
Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de bulundunuz ama şimdi Konya'da, Konya'nın şirin bir ilçesinde e, kırsal bir alanda çalışıyorsunuz.
İzmir'de. E, evet. Kırsalda. Evet.
Bunun hikmeti nedir? Yani neden böyle bir şeyi tercih ettiniz?
Şimdi şöyle, insanların zaten çalışma hayatı boyunca e, ilk hedefleri şudur. E, emekli olup Kendi topraklarına dönmek. Yani huzur artık. Bu kendi evet. toprağı olur, başka bir yerde olur. Çünkü şehirdeki trafik, gürültü, kalabalık, e, ekonomik zorluklar kendi toprağınıza göre çok e, zor tabii ki, zor şartlar. Ama e, yani bizim imkanımız vardı, geldik. Aslında gençlerin, özellikle büyük şehirde yaşayan gençlerin eğitimini tamamlamış olsun olmasın, top, kendi topraklarında böyle bir imkanları varsa tarımla ilgilenebilecek, gerçekten çok keyifli. Daha kazançlı şehire göre, daha zahmetsiz. Tabii ki her işin zorlukları var ama en azından stres, gürültü, o kalabalık e, burada yok. Buradaki huzur o.
Evet.
Yani bunun parayla ölçülebilir bir değeri yok. Gerçekten işin en keyifli tarafı da o zaten.
Kesinlikle. E, bu memleketin insanları, bu bölgenin çocukları e, ben işsizim, iş yok demesin. Anadolu'nun her tarafında topraklar sizi bekliyor. Verimli arazilerimiz var. Yeter ki siz isteyin, mücadele edin e, ve köye dönüşün bir şekilde gerçekleşmesi anlamında arazilerimizin e, tarım fırsatlarının değerlendirilmesi anlamında çilek üretimi de çok önemli.
Mesela reçellik çilek istiyorsanız Monter'in ufakları çok tutulur. E, parlak cam gibi bir çilek istiyorsanız Portolo'dur, e, Sividen'dir. Dayanıklı, raf ömrü uzun. Mesela pazarlamacılar onu çok severler. Albion'dur. Mesela her, her çileğin kendine özgü bir şey var. Genelde tüketiciler bilmez büyük şehirde doğal olarak. Giderler bir kilo çilek alıp çıkarlar ama evet. Cinsini bilemezler. E, dediğim gibi geceyle gündüz farkının on beş derece olması itibariyle o şekerlenmesi, tadı, aroması e, çok keyiflidir, çok lezzetlidir.
Olmasından. Evet. Siz bu sektörde bu kadar bilgiye, bu kadar tecrübeye burada geçirdiğiniz e, süreçte ulaştınız değil mi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. Yani bu e, altı senelik bir süreç. E, tarlada en alttan başlayarak, yani biz artık her şeyi geride bırakıp e, kendimizi geliştirerek, kitaplar okuyarak, e, daha önceki tecrübeli abilerimizin yanında e, kendimizi geliştirerek bu seviyeye geldik ve her sene bir şeyler eklemeye devam ediyoruz. Çünkü her şey değişiyor. Gübreler bile değişiyor kullandığımız.
Evet, burada tarlada çalışan e, kadınlarımızı görüyoruz.
Evet.
E, bunlar bölgenin insanı mıdır?
Şöyle genelde kendi bölgemizden, e, yakın çevre, e, mesela Isparta'nın köylerinden. Çünkü e, bir işçi, e, kaba tabirle bir ırgat e, sıkıntımız oluyor. Çünkü sürekli tarla artıyor ama hep aynı insanlar e, ve maalesef iş gücünde bir sıkıntı yaşıyoruz ama e, bir şekilde çözüyoruz. Genel itibariyle ama büyük tarlaların öyle bir sıkıntısı oluyor.
Evet. Yani burada çalışana iş var.
Çalışanı kesinlikle.
Çalışan kadınlarımıza iş var.
Tabii, tabii ki.
Burada çalışan işçi kadınlarımız e, çilek toplamaya devam ediyorlar. Şimdi onlardan biriyle sohbet edeceğiz. Öncelikle kendisini bir tanıyalım.
Benim adım Ayşe. Kıyakdede köyündeniz. Biz burada tam beş senedir buranın işçisiyiz.
Zorlukları var mı? Biraz bahseder misiniz?
Ya ya iyi, adamlarımız çok iyi bizim.
Yani neden bu e, çilek toplama işine girdiniz?
Yok, paramız yok, ne edelim?
Evet.
Allah Allah, paramız yok, ne edeceğiz?
Peki yevmiyenizden memnun musunuz?
<laughs> Memnunuz, ne edelim?
Evet.
Allah bin bereket versin.
Ee, bunun zorlukları var mı?
Yer geliyor, suyun içine düşüyor, zor oluyor işte tabii.
Evet. Tanıyabilir miyiz sizi?
Buyur, Fatma Kayıkçı. altmış üç yaşındayım. Bir tane kızım var. Eşim öldü, yalnız yaşıyorum. Burada çalışıyorum. Ben e, elemanları topluyorum, buraya getiriyorum. Orada bunları yön-, e, yönetiyorum. Tarlayı yönetiyorum. Kazaları yapıyorum. Mart'a, Mart'ta başlıyoruz. Kasım'ın sonunda bırakıyoruz. Tarladaki çalışan kadınlar çok zorlukla çalışıyorlar. Çok sıcak. Ha, patronlarımız iyi mi? Gayet iyi. Çilek para etmiyor. O da bize fazlasıyla veriyor zaten. Ona da para kalmıyor. Kadınlarımıza daha güzel iş imkanları olsa daha güzel olur. Hele gençlerimize. Bizlere bakma, biz artık altmış yaşını geçmişiz ama gençlere yazık oluyor bu tarlalarda. Sigortalı işler olsa daha güzel olur.
İnşallah. Allah kolaylık versin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.